Evet, bugün 12 Eylül 2023 UKAFest'in son günü. Sevgili Hakkı Karaman abimiz her zamanki gibi salep yapıyor burada. İkram edecek şimdi birazdan. Ben de şöyle bardağıma aldım. Salebi yudumluyorum. O da kendisi aynı zamanda yapıyor. Burada da bir sunum standı var. Abi bu salep konusuna verdiğin emeği biraz anlatır mısın bize?
Abi bu salep hikayesi çok maceralı oldu.
Evet.
Bakanlığın bize yanlışlıkla verdiği izinle başladık 2016'da. Daha sonra tam yasallaşarak ülkemizde şu anda çok aşırı miktarda yaygınlaştı.
Evet. Evet.
Bunun yoğunluğu Samsun üzerinde yaklaşık 170 kişi üretim yapmakta.
Evet.
Samsun olarak şu anda yıllık 50 ton civarında üretim kapasitemiz oluştu.
Hı hı.
Daha da çok oluşması için tohumluk parsellerimizi büyüttük. Türkiye geneline yaymaya çalışıyoruz.
Harika. Şu anda kaç dönümde salep var abi?
Şu anda Samsun ilini düşünürsek yaklaşık 70 dönümün üzerinde.
70 dönümün üzerinde. Normalde salep tabii bu şekilde senin yaptığın gibi karıştırarak ve sıcak süte karıştırılmalı.
Evet, normalde hakiki salebin 1 litre süt üzerinden hesap yaparsak yaklaşık 1 litre süte 20 gram,
Bu şekilde. Hı hı.
pardon 4 gram yetiyor. Şu anda yaptığımız tencerede 5 litre süt var.
Evet.
20 gram süt, salep kullandık. 50 gram da şeker kullandık. Pişirilmiş sütü kısık ateşte yaklaşık 15-20 dakika saleple şekeri harmanladıktan sonra kısık ateşte 15-20 dakika karıştırarak kıvama getiriyoruz. Ondan sonra salep kazanımıza koyarak bağımsız sulu kazanımız var.
Evet, şuradaki.
Orada muhafaza ederek ikramlarda bulunuyoruz.
Peki Hakkı abi, şekersiz yapma olanağımız var mı?
Şekersiz yapma olanağımız var. O da şöyle. Yine 1 litre üzerinden hesap yaparsak yine 4 gram toz salebi 150 gram organik balla hamur haline getirdikten sonra aynı bu şekilde kıvama gelene kadar süte karıştırıp kaynatıp içebiliyoruz.
Hmm. O zaman hazır olacak.
Abi <laughs> hazır.
Hazır şu anda. Hazırı var. Bu ikinci tencere.
Abi salep üretmek isteyenlere ne dersin? Ne demek istersin?
Valla 2016'da ilk sloganımız bir dönüm salep yap, emekli ol'la başlamıştık. Şu anda çift emekli ol diyoruz. Bir dönüm salebe ulaşanlar.
Bir dönümde çift emeklilik taahhüdü veriyorsun yani.
Evet. Ürün alım garantili. Her yıl %20 fiyatı yükseltmek kaydıyla alım garanti veriyoruz.
Ürün alım garantili çiftçilerimiz.
Evet. İlk çiftçi ne kadarla başlamalı sence? Bunu ilk yapacak kişi.
İlk çiftçi yaklaşık en fazla 100 metrekareyle başlayıp maliyet yüksek olduğu için 3 yıl sonra 700-800 metrekareye bir dönüme ulaştırdıktan sonra kendisi çoğaltarak ondan sonra satışa geçerse daha karlı olur.
Evet. Yani Ordu Giresun bölgesinde de çok sayıda çiftçi salep yapmak istiyor. O zaman onlara da önerin 100 metrekareyle başlayıp bunu giderek arttırmaları.
Evet. En fazla 100 metrekare, evet.
Tohumluğu senden bulabilirler.
Tabii ki.
Yumru olarak.
Bakanlığın yetkilendirdiği kurumlardan biriyiz.
Ekomder. Evet.
Tohumluğu alabiliyorlar. Faturalı bir şekilde bağlı bulundukları ilçe tarıma kayıt ettirerek üretime devam edebiliyorlar.
Şahane. Yani kışın sıcak içildiği gibi yazın da dondurmasını yemek mümkün.
Tabii.
Çok teşekkürler Hakkı abi.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Evet.
Şu çorbadan pişiyordu. Veriyorlar mı?
Çorbadan pişti mi? Çorbacı nerede?